Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle beş N bir K yöntemi ile ilgili çalışmalar yapacağız. Ama öncesinde beş N bir K yöntemi ne demekti onu hatırlayalım. beş N bir K yöntemi metni, metinde geçen olayları anlamak ve çözümlemek için kullanılan bir yöntemdi. beş N bir K'de beş tane N ile başlayan, bir tane de K ile başlayan sorular vardı. Şimdi bu soruları da hatırlayalım. Ne, nerede, ne zaman, nasıl, niçin ve kim sorularıydı. Çocuklar, cümlemizin şekline göre bu sorularımız değişkenlik gösterebiliyordu. Bunu da unutmayalım. Ama en önemli ipucumuz neydi? Bir metni ya da cümleyi okurken beş N bir K sorularının cevaplarını bulmaya çalışarak okumak ya da dinlemek metni daha çabuk ve daha iyi anlamamıza yardımcı olacaktı. Bununla beraber metni ya da cümleyi okuduktan sonra beş N bir K yönteminin sorularına da doğru cevaplar verebilmek metni ya da cümleyi anladığımızı gösteriyordu. Şimdi çalışmalarımıza geçmeden önce hikayemizi dinlerken beş N bir K yönteminin sorularını hatırlayıp cevaplarını bularak dinlemeyi unutmayalım. İlk hikayemiz Ezop masallarından. Tilki ve salkım salkım üzümler. Açlık ve susuzluktan halsiz düşmüş bir tilki bir üzüm bağına daldı. Güneşin olgunlaştırdığı üzümler ağzını sulandırıyordu. Ne var ki asmalardaki salkımlar da onun yetişemeyeceği kadar yüksekteydiler. Tilki sıçradı ama başaramadı. Bir daha denedi, yine erişemedi. Üçüncü denemesi de netice vermeyince kendi kendine mırıldandı. Zaten o üzümleri yemek istememiştim ki. Hem ben onların ağza konamayacak kadar ekşi olduklarını da biliyorum. Çocuklar, şimdi hikayemizle ilgili sorulara geçebiliriz. Tilki nereye girdi? Çocuklar, bu sorudaki anahtar sözcüğümüz nedir? Nereye? Bizim hikayede geçen yeri bulmamızı sağlıyordu. Tilki üzüm bağına girdi. İkinci sorumuza bakalım. Tilki niçin üzüm bağına daldı? Çocuklar, bu sorudaki anahtar kelimemiz ise niçindir. Yani niçin sorusu bize neyi gösteriyordu? Yapılan işin nedenini, yani sebebini gösteriyordu. Tilki açlık ve susuzluktan halsiz düştüğü için üzüm bağına daldı. Devam ediyorum.
Tilki ne zaman üzümleri yemekten vazgeçti? Çocuklar, bu sorudaki anahtar kelimemiz nedir? Ne zaman dediğinizi duyar gibiyim. Evet, ne zaman kelimesi bize olayın geçtiği zamanı bildirir. Bakalım olay ne zaman olmuş? Tilki üç kez asmaya sıçrayıp üzümlere yetişemedikten sonra yemekten vazgeçmiş. Devam edelim. Güneşin olgunlaştırdığı nedir? Çocuklar, buradaki ne sorusu bir metnin konusunu, cümlenin konusunu, metinde yaşanan olaydan etkilenen varlıkları bulmamıza yardımcı oluyordu. Şimdi bakalım cevabımıza. Güneşin olgunlaştırdığı ne imiş? Üzüm. Devam edelim. Tilki üzümlerin nasıl olduğunu düşünüyormuş. Çocuklar, buradaki anahtar kelimemiz nasıl sözcüğü. Şimdi nasıl bir olayın gerçekleşme şeklini, yani biçimini bize ifade ediyordu. Şimdi bakalım cevabımıza. Tilki üzümlerin ekşi olduğunu düşünüyormuş. Nasıl olduğunu düşünüyormuş tilki üzümlerin? Ekşi olduğunu düşünüyormuş çocuklar. Diğer sorumuza geçelim. Üzümleri yemek isteyen kim? Çocuklar, buradaki anahtar sözcüğümüz nedir? Kim? Peki kim sözcüğü bize neyi ifade ediyordu? Bir hatırlayalım. Olayları gerçekleştiren veya olaydan etkilenen kişiyi, yani kahramanı bulmamıza yardımcı oluyordu. Üzümleri yemek isteyen tilkidir. Kimmiş bu üzümleri yemek isteyen? Tilki. Evet çocuklar, ikinci hikayemize geçelim. Ezop masallarından bir hikaye. Bahçıvan ve köpeği. Bahçıvan tarlasını sulamak için kuyudan su çekiyordu. Kuyunun etrafında koşuşan, durup durup kuyuya bakarak havlayan küçük köpeği dengesini kaybetti ve kuyuya düştü. Bahçıvan derhal gömleğini, pantolonunu ve ayakkabılarını çıkardı ve kuyuya indi. Köpeği tam kucağına alıp yukarı çıkacağı sırada bu köpek sahibinin elini ısırıverdi. Bahçıvan, demek seni doyuran, ölümden kurtaran birine sen böyle teşekkür edeceksin. O halde kuyudan da kendin çık dedi ve köpeği tekrar kuyuya bıraktı.
Hikayemizin sorularına geçelim çocuklar. Ama sorulara geçtiğimizde anahtar kelimelerimizi bulup bu kelimelerin bize neleri ifade ettiğini de hatırlamayı unutmayalım. Bahçıvan en sonunda köpeğe ne dedi? Çocuklar, bu sorudaki anahtar kelimemiz ne? Demek seni doyuran, ölümden kurtaran birine sen böyle teşekkür edeceksin. O halde kuyudan da kendin çık dedi. Şimdi sorumuza geçelim. Köpek nerede oynuyordu? Çocuklar, bu sorudaki anahtar kelimemiz nerede? Lütfen neredenin bize ne ifade ettiğini hatırlayalım. Köpek kuyunun etrafında oynuyordu. Bize yeri bildirdi. Neresi olduğunu bildirdi. Devam edelim. Köpek ne zaman bahçıvanın elini ısırdı? Çocuklar, buradaki anahtar kelimemiz ne zaman? Köpeği tam kucağına alıp yukarı çıkacağı sırada bahçıvanın elini ısırdı. Ne zaman elini ısırmış? Köpeği tam kucağına alıp yukarı çıkacağı sırada. Devam ediyorum. Bahçıvan niçin kuyuya indi? Çocuklar, anahtar kelimemiz niçin. Lütfen niçinin bize ne ifade ettiğini hatırlayalım ve cevabımıza öyle bakalım. Bahçıvan köpeğini kurtarmak için kuyuya indi. Niçin kuyuya inmiş? Köpeğini kurtarmak için. Yani bize sebebini bildirdi. Devam ediyorum. Köpek kuyuya nasıl düştü? Çocuklar, düşüş şeklini gösteriyor. Lütfen hatırlayalım ve cevabımıza o şekilde bakalım. Köpek kuyuya dengesini kaybederek düştü. Nasıl düştü? Dengesini kaybederek düştü. Devam ediyorum. Kuyuya kim düştü? Çocuklar, anahtar kelimemiz kim? Kuyunun etrafında koşan, kuyuya bakarak havlayan küçük köpeği düştü. Çocuklar, buradaki kim sorusu kahramanı, yani olaydan etkilenen kişiyi bize ifade etti. Evet çocuklar, siz de kendinize uygun hikayeler okuyarak o hikayelerden beş N bir K sorularıyla ilgili cevaplar bulabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.